Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir kebap hazırlayacağım ki böyle lavaşlarınızı, ekmeğinizi bana bana yiyebileceğiniz muhteşem bir lezzet. Tepsimizin tabanı için iki adet patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarımı tuzlu suda beklettim. İyice kuruladım. İnce uzun şeklinde doğradım. Üzerine biraz zeytinyağı, tuz, karabiber ilave edip tepsimizin içine eşit olacak şekilde seriyoruz. Tepsi kebabı için kullanacağımız etimiz yağlı ise burada patlıcanları yağlamaya ihtiyaç yok. Ama benim e, kullanacağım et çok yağlı değildi. Biraz kuyruk yağı ilave ettim. O yüzden patlıcanları da yağlamaya ihtiyaç duydum. Yoğurma kabımın içine bir kilo iri çekilmiş kıymamı alıyorum. Biraz kuyruk yağı vardı, onu da ilave ettim. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. iki adet ince ince doğranmış kırmızı kapya biber, üç adet yeşil çarliston biber, dört beş diş sarımsak, bir tutam maydanoz, hepsini ince ince doğruyorum. Kıymamızın üzerine ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Kullanmış olduğum biber salçası kıvamı biraz koyuydu. Sizinkisi açıksa bir yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce yoğuruyorum. Özleşene kadar yoğuralım. Orijinal tarifte normalde satır kıyması kullanılır. Ama e, bizler şimdi her zaman bulamadığımız için sizlere böyle daha pratik bir halde sunmaya çalışıyorum. İri çekilmiş, yani tek çekim olarak kıyma kullandım. Hazırladığımız etimizi tepsimizin üzerine dikkatli bir şekilde parça parça yerleştiriyorum. Hem çok kolay hem de çok bereketli bir menü. Böyle kalabalık davetlerde bazen biz hanımlar önden hazırlayıp böyle dolaba koyabileceğimiz bir şeyler var mı diye bakarız. E, bu tam öyle bir menü arkadaşlar. Önceden hazırlayıp böyle akşama kadar bekletebilirsiniz. Misafiriniz gelmeye yakın veya iftar sofrasına yakın fırınınızı çalıştırıp hemen pişirip servis edebilirsiniz. Zaten bu tarz menüler sıcak yeniliyor. Böyle ekmekle, lavaşla muhteşem oluyor. Evet, sinimizi hazırladık. Şimdi dilimliyorum. İstediğiniz dilimlere bölebilirsiniz. Ben sekiz parça hazırladım. Çok yakınlarda Antakya, Hatay Antakya gezisi yaptım. Orada birebir tadına baktım. Ee, gerçekten çok güzel lezzetlere sahibiz. Ee, sizlere ben de böyle gördüğüm, e, tattığım lezzetleri sunmaya çalışıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yemekler e, hem göze hem de damağa hitap etmeli diye düşünüyorum. O yüzden biraz soğan, e, domates, yeşil biber, sarımsak ile süsleyeceğim.
Ben böyle sizlere birebir orijinal halini yansıtmaya çalıştım. O yüzden bakır sinide hazırladım. Ama normal dilediğiniz tepsilerde de hazırlayabilirsiniz. Üzerine ıslatacak kadar sos hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçasını yarım çay bardağı su ile kıvamını açıyorum. Üzerine bir fırça ile sürüyorum. Sinimizi hazırladığıma göre artık fırına gönderebilirim. iki yüz derece önden ısıtılmış fırında en alt rafta pişiriyorum. En alt rafa koyalım, buna dikkat edelim. Çünkü patlıcanlarımız çiğ olduğu için lokum gibi pişmesi gerekiyor. Orta rafa koyarsanız üzeri yanar, altı pişmeyebilir. O yüzden dediğim gibi pişirme tekniğine çok dikkat edin. Benim sini kebabım toplamda kırk dakikada pişti. Bazı arkadaşlar beni çok iyi biliyor. Beğenmediğim hiçbir şeyi sizlerle paylaşmam. Yani mümkün olsa bunun tadını, lezzetini sizlere anlatabilsem. İster lavaş ile tüketin, isterseniz firik pilavı ile, ama mutlaka bu tarifi deneyin. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.